Hepinize merhaba arkadaşlar. Aşırı önemli kanalıma hoş geldiniz. 10 takipçim.
Bırakma kendini yönet.
Hepinizi çok seviyorum. Hoş geldiniz. Bugün yeni bir vlogla karşınızdayız.
Hoş geldiniz efendim. Hoş.
Merhaba arkadaşlar. Bugün çok beklenmeyen bir vlog başlangıcı ile karşınızdayım. Bu sefer çok farklı bir yere gideceğiz. Sürpriz. Videonun başında yazacağımı unuttum şu an. Evet, Ankara'ya gidiyoruz. Bu vlogda Rüya Yüksel'le beraber olacağım. Evet, şu an bekliyoruz arkadaşlar.
Sana galap mı aldın?
Benim o.
Ha, senin mi? Samsung değil mi yavrum?
Samsung yalnız.
Kaç numarası da çok güzel.
Ay çok güzel. Hayır.
Bir kere de annem.
Otogardan selamlar.
Aşağı gidiyor. Ya gördün mü?
Pamukkale Jumbo Sefer. Seni destekliyoruz. Merhaba Afyon'un sucukları. <laughs> Afyon'un sucuklarıyla merhabalar. Bak şımartıyorsun beni ama.
Tuvalet.
Ya bak.
Bu Alaturka. Alaturka yapamam.
Oturacağım mı pis otogar tuvaletine?
Otogarmayacağım ama.
Buyurun dostlar, buyurun.
Zaten Denizli'ye gidiliyor. İnanır mısın?
İnanmam.
Pamukkale Jumbo Sefer bize dondurma verdi.
Pamukkale Jumbo Sefer. Pamukkale. Afyon ve sucukları.
Gerizekalı. Afyon ve tezekleri.
Pardon.
Benim annem Balabadi'inde oturuyor.
Ankara'dan selamlar. Rüya Yüksel araba olmadığını söylüyor bize. Ne yapacağız Rüya Yüksel?
Vallahi canım, demokraside çareler.
Rüya Yüksel durakta oturmayı reddediyor. 3 adet 10 kiloluk valizini çalarlar diye korkuyor.
Güzel bir şey ya.
Gerginim. Ders seçemiyorum. Konuşuyorlar. Ne yapacağım bilmiyorum. Eğitim öğretim hakkında elimden almak üzere.
İlk kez üniversiteli oluyor, bilmiyor. Biri yardım etsin.
Salak odamdaki biri kokuyor. Tansiyonum düştü. Anladım. Bak bırak odayı. Koridordan alıyorum böyle oluk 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 oluk. Midem bulanıyor.
Çıkarken parfüm sıktıysa normalde sıkıyordur. Bence.
Ama terinin üstüne sıkıyordur belki.
Ankara simidi yemeye geldik. Tuvalet çok kötü ya.
Ben çok seviyorum bunu.
<laughs> Başka neleri seversin?
Tereyağsız simidi de severim.
Anneni sever misin?
Bak. Annemi seviyorum. Simit önemli ama annem. <laughs> Ama annem.
Annenin yeri ayrı biliyorum.
Annemi
Ağlama tamam. Buz pateni keyifsi.
Çantalarımız nerede? Ha tamam.
Atam Türk.
Yağmurcuğum geliyorsun.
Yani anlamadığım şeyler var açıkçası. Işığın buradan açılması gibi. Yani şuna bakar mısınız?
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Dur şu arka plan alabilir miyiz? Dur kamera. Bu mu?
Evet.
Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir şey açıklayacağız.
Bir şey itiraf etmek istiyoruz. Şöyle manzara eşliğinde etmek istiyoruz aslında.
Evet.
Gel Yağmurcuğum. Yani aslında bunu bayağıdır saklıyoruz.
Dur.
Çünkü insanların bu nedenle bize arkadaş olmalarını istemedik. Sus. Gülme, gerek yok yani gülmene.
Biz aslında zibilyoneriz. Bar sandalyelerini görebiliyor musunuz?
Özel Cemil İpekçi dik.
Özel iş telefonum var burada. Da bile değişik. <laughs> Bit pazarı kıyafetim gözüktü. Şu televizyonun boyutuna bakın.
Değil yani.
Geçen kreasyon muydu?
Yo 3-5 eksi 5. <laughs> <laughs> 3,5 saatte kazandığım parayla. Dedim ki ben dedim sinema seviyorum. Evime sinemayı nerede veriyorum?
Ben bunu çalıştırmak istiyorum.
Yağmur. Neler olduğumuzu <laughs> itiraf ettiğimize göre ben küçük bir manzara turu yapmak istiyorum. Come here.
Bu estetik bir video olması gerekiyordu aslında. New York. Come to the manifestation. Manifestation. New York.
Ben bütün zibilyonerleri... Flaşı kapat ya. Gerizekalı.
Vlog çekiyorum.
Ha pardon.
Bugün uyuyoruz.
Aptal. 19 yaşına girecek hala ışıkla uyuyor gerizekalı.
Gördüm.
Kapat şu ışığı.
Kapat şu ışığı.
Kapatın şehrin ışıkları.
Hoşçakalın. Hoşçakalın. İyi geceler. Allah için gel. Bu arada geliyor geliyor.
Aman aman.
Maşallah. Aman.
Korkuyorum.
Ben bunu süpürdüğünü düşünmüyorum ya.
Oğlum daha da kirletiyor ya. Orada şey yoktu.
Oradan geçmedi, üstüne geliyorsun şu an. Heh.
Vay vay.
Alıyor. Bu nasıl teknoloji gelişmiş ya. Merhaba arkadaşlar, bugün uyandık ve farklı konseptli bir yerdeyiz bu sefer. Ben bilmiyorum, cennetten bir parçaya düştük.
Ben mi?
Hayır. Biz milyonerler böyle kalkıyoruz saat 12'de. Havayı yumrukladıktan sonra şimdi yemeğe ineceğiz. Niye hepsine bastın? <laughs>
Asansör gelmiyor. Bozuk ama.
İnanamıyorum, şikayet edeceğim evine. Evimizi.
Hayır. Yani. Seninki şeyde, diğer kulede biliyorsun.
Tabii tabii. Şoförümün karısı doğum yapmış. Bugün izin vermek zorunda kaldım.
Ama bak böyle olmaz. L. Böyle mi gideceğim? Dur. Of neyse.
Rüya Hanım lüksünden vazgeçmiyor yine. İki pıtırcık hazırız bugün.
Şöyle çek beni.
İşte bu pantolon olay. Ben bugün farklı giyinmek istedim. Bir zibilyonerin cüzdanına minimum bulunan miktar budur. Biz şu an minimuma indirdik.
Ya çünkü biz minimalist yaşamayı seven insanlarız.
Zibilyoner.
Canım neden gülüyorsun ki? Gerçekler bunlar. Oğlum zibilyoner diye bir şey var mı artık?
Bilmiyorum.
Zibilyoner.
Onlar olarak bugün...
Sus.
Ha, parasıyla dövdü beni. <laughs> Ne video niye durdurmuyor?
He, olur.
Nereye gidiyoruz biz?
Kızı şeye Atakule'ye.
Atakule'ye. Tamam, Atakule'ye gidiyoruz. Gamze mi?
Hmm.
Rüyanda Gamze'si var, haberiniz olsun.
Yerde söylüyorsun bunu.
Ben sadece gerçekleri söylüyorum.
Geri zekalıya diyorum. Teşekkür ederim. Allah'ım bana diyor ki rica ederim ya okulum. Geri zekalı. Allah belanı versin. Bak bunu döverken beni de dövecekler arkadaşım yerde. Yeter.
Bugün Ankara'da hava güzel. Öyle bir yerdeyim ki Ankara'nın tek orman mekanına geldik.
Suya 150 lira vermemek için Türk kahvesi içiyoruz yanında su veriyorlar diyor.
Su 150 TL.
Ben zekiyim. O da zeki.
Hem soğuk.
Açık kahvesi seviyorum zaten.
Bugün Ankara'da hava güzel. İki zibilyon, iki zibilyon kafede zibilyon yapacağız şimdi.
Biliyorsunuz ben zibilyon.
Hareket.
Havasına, suyuna.
Şu an video mu çekiyorsun?
Evet.
Merhabalar.
Konum tarif eder misin?
Çekmeyin. Zibilyon olarak.
Atakule Botanik. Kuğulu'da tanıdık bir yerde bul. Kaybettiğim gün gibi bekliyorum.
Cool
Doğmamış çocuklar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şöyle ki ben herkesin doğum hakkı olduğunu.
Bacım beni ciğerci Bahattin'e getirdi. Benim yüzümden sonra kimseye muhtaçlığım yoktur. Haberiniz olsun.
Tam açısından çekiyor ha. Ankara'ya geldiğimizden beri o kamerayı ellemedim. Ona baktım da.
Nefes al. Siz şu servisi nerede gördünüz?
Ateşi sönmüş.
Allah. Olmaz.
Olmaz olsun.
Merhaba arkadaşlar. Ankara'da bilmem kaçıncı günümüz. 3 galiba. Yine zibilyoner evimizde oturuyoruz. Karşımda da zibilyon hanım.
Merhabalar, günaydınlar. Bugün kahvaltıya gideceğiz.
Kahvaltıda viskinizi içmişsiniz sanırım zaten.
Tabii ki. Sabah kalktığımda bir bardak viski.
Evet, o kadar. Bir de çerez.
Midem delindi açlıktan. Ay.
Burada Samsung'ım düştü. Ne diyebilirdim mesela, kahvaltı yaptınız mı? Hayır, yapmadık ki.
Vay, ben senden komut bekliyordum. Makarna. İnanır mısın? <laughs> Diyorsunuz ki paranın kaynağı ne? İnan biz pasif gelirciler değiliz. Geliriz yani.
Mi?
Mi?
Ho. Holdingimiz var bir tane. Desem inanmayın, birçok tane var.
Diğerlerini unuttun herhalde.
CEO'larımız var, koyuyoruz başına. Biz gitmemize gerek bile kalmıyor. Çalışanlarımız çalışıyor. Yatırımlarımız var, borsayla ilgileniyoruz. Oradan buradan gelen paralar işte yani bizi biliyorlar.
Ek gelirlerimizden bazılarından bahsetmeyi unuttum. Mesela Bitcoin'i.
Bağış.
Geçen Engelli Çocuklar Kurumu'na 800 milyon TL bağış yaptık. Kurumu kapatıp...
Aa, 852 milyon.
Aa, pardon.
Güvenilir yerlere bağış yapın.
Kötü insanlar çok biliyorsunuz.
Evet. Bizi...
Seneye Cumhurbaşkanlığına aday olur musunuz?
O da böyle. Düşünüyoruz atılmayı.
Evet.
Hatta parti kurmayı düşünüyoruz. <laughs> Zibilyonerler Partisi.
Zibilyonoğlu Partisi. ZOP.
Bu arada üniversite öğrencimize burs veriyoruz. Ayda 250 TL.
Bir adet.
Bardak. Viski.
Tabii ayılamayanlar için. Ne viskisizlik ne kadar zor bilemezsin.
Tabii. Biz şimdi kahvaltı yapacağız. Kraliyet dairemizde.
Özel lüks altın kaplamalı tabaklarımızda.
Simit yemeye devam.
Neredeyse tereyağlı simit.
Canım çekti ya.
Samsung olduğu için beyaz ışıkları çok.
Ama bak derseniz siz iPhone niye kullanmıyorsunuz? Biz Türk malının yanında. Samsung Türk mü?
Ateşi. Ankara.
Durdurun onsuz olamam artık. 94'ümüz geliyor. Bugün halkı anlamak adına otobüse biniyoruz.
Çocuğumuz lükse alışmasın diye bugün onu halk otobüsünde ağırlayacağız. Otobüsüm de burada.
Ama böyle değil bu arada ya.
Bu 80'ler sana değmez.
Bu ne?
Almışları var.
En sevdiğim şarkılardan biridir bu. Benim için özel bir anlamı var.
Kim başlıyor? Sen mi? Tamam.
Seni sevdiğimi söylesem,
Alay edip güler misin yoksa sen de sever misin?
çarpıyor kalbim bir başka.
Sen de söyle sevsen keşke desem bana ya.
Canım malum yarım eksik. Bu kadar mı kolay çeker insan sevdiğinin şakaklarına tetik? Sanki sen bir avcı, bensin infilak eden keklik. Vakit doldu, bu acı beni boğdu. Bittim şimdilik.
Ama galiba bütün bu olanlara dayanamam amadayım. Sen giderken adımlarını sayarım. Ne yazık ki yanlış sanırım. Sen giderken adımlarını sayarım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Ankara'da son günüm. Bugün ayın kaçı? 18'i. 15'inde geldim. 3. günüm. Yine zengin bir kafedeyiz. Ben anlamadım. Hayat kalitem bir anda artı verdi. Şöyle bir mekan yani. Vlog veda şeyi çekmeyi unutmayız umarım. Daha bitmedi gün.
Son yemeğimiz. Sabah yemeğimiz.
Son kahvaltımız. Hayatımda geçirdiğim en zengin ikinci tatilde. Birincisi Gürcistan'dı. Orada kendi paramı harcadığım için yanlış anlaşılmasın.
Öncelikle çok mutsuzum.
Neden?
Gidiyorsun. Kötüyüm. Neyse bugün güzel geçti ama genel olarak bence güzel bir Ankara tatiliydi.
Son gün dışında, evet. Dün dışında. Dün akşam dışında.
Dün akşam dışında çok güzel bir Ankara şeyiydi. Çok hüzünlüyüm şu an. Konuşmak istemiyorum.
<laughs> Tamam. Ne yapıyorsunuz? Biz park ettik bugün. Gidiyor. Ponçuğumla. Veda konuşması yapar mısın? Tamam, yapma bak. Bir ponçumla ilgilenmem lazım. Görüşürüz vlog. Anlıyorum yakmışsın gemileri. Göt korkusu nelere kadirsin. Yine 2,5 saat önce geldim. Bay bay Ankara.
It was just two lovers, sitting in the car, listening to blind, falling for each other. Pink and orange sky, feeling super childish, down the clever. Missed call from my mother, like where you at tonight, got no alibi, I was all alone. With a love on my life, she's got glitter for skin, my radiant beaming the night. I don't need no light.